Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili yengeçler. Evet, yengeçlerin bakabildiğimiz kadar şöyle bir eylül ayına bir bakalım. Yengeçlerin e, bir süredir evet çok fazla gezegen ağırladılar, şu oldu bu oldu derken bayağı bir sıkıntılı dönemler geçirdiler yengeçler. Özellikle de iş ve maddiyat konularında. Şimdi yengeçlerin hayatlarında evet e, hepimizin olduğu gibi yengeçlerde düzelmeler var. Ama şimdi e, astrolojik açıdan yine e, diğer videolarda yaptığım gibi şöyle kısa bir anekdot geçmek istiyorum yengeçlere. Sevgili yengeçler, astrolojik açıdan bakarsak e, kendinizi çok fazla e, yormadan profesyonel bir çalışma sergilemeniz, uzman olduğunuz konularda sizi e, bir üst levele taşıyabilir. Kendinize biraz zaman ayırıp enerjinizi biraz yükseltmeye ihtiyacınız var sevgili yengeçler. Bunun haricinde biraz da böyle iş yerlerinde özellikle nasıl diyeyim, ya size böyle çok destek oluyormuş gibi görünüp ama alttan kuyunuzu kazan insanlar olabilir. Buna çok dikkat edin. Özellikle iş ortamınızda sevgili yengeçler, bu konuda sizi uyarayım. Yani belki hiç aklınıza bile gelmeyecek insandır ama ayağınızı kaydırmaya çalışan birilerinin olması bu dönem mutlaka böyle e, çıkabilecek şeyler arasında. Bir de yengeçlerin bu dönem kapalı alanlarda ve kalabalık ortamlarda kendilerine bir tık daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Bu dönem yengeçlerin e, biraz şey olabilir, hmm, nasıl diyeyim, işte kazalar, belalar, işte bir anda böyle hani ya saçma sapan şeylerden bile olaylar çıkaran böyle abuk subuk dengesiz insanlar var biliyorsunuz. Niye baktın diye bile olay çıkaran insanlar var. Yani bu dönem biraz yengeçler, aman diyorum dikkat edin. E, Kimseye tartışmaya girmeyin. Biraz tehlike çanları var e, bu konuda sizin e, haritanızda. E, bir süredir görüşmediğiniz eski arkadaşlarınızla irtibata geçip onlarla böyle güzel planlar yapabilirsiniz. Bu biraz size iyi gelebilir. Sizi iyi tanıyan, işte ne bileyim, ne söylediğinizi, neyi neden söylediğinizi iyi bilecek kadar sizi iyi tanıyan insanlarla biraz böyle bir arada olmak size iyi gelebilir. Ee, eskiden hayatınızda olan insanların size tekrar böyle bir geri dönüş yapmaya çalışması da muhtemeldir. Daha bir sürü şey var da fala kalmayacak o zaman. Size diyorum işte astroloji videoları atalım diye. <laughs> Bakın böylesi daha iyi aslında. Neyse, şu fal olayını zaten bu ay atmayacaktım ama ısrarlara dayanamadım. Yengeç bu ne? Oy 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 oy. <laughs> Şimdi bakalım. Umuyorum ki böyle e, çok e, can sıkıcı şeyler yoktur bunların içinde. Biraz böyle ne bileyim e, şeydir. Kendi içinizdeki şeylerdir bunlar.
Sevgili yengeçler, bakın hani biraz önce uyardığım konular vardı ya, bu konular sizin hayatınıza baktığım zaman şöyle bir falınızda gördüğüm kadarıyla biraz uzun sürecek. Ekim'e kadar sürecek bu dur- durum sizlerin çoğunun hayatında diyeyim. Evet. Hmm. Bakın iş konusuyla ilgili bazı yengeçler mesela şu an yaptığınız işi bırakıp daha önceden yapmış, yapıyor olduğunuz bir işe dönebilirsiniz. Ya da daha önceki bir ilişkinize dönebilirsiniz. Yani geçmişte, e, var olan bir şeye geri dönüş görünüyor sevgili yengeçler. Ya bakın bunlar bir anda gelişecek. Yani böyle hani sürpriz gelen değişiklikler olacak bunlar hayatınızda. Ha. Arkadaşlar, ya burada sanki size böyle direnen mi diyeyim, böyle baş kaldıran mı diyeyim, böyle bir, eee, tip var. Yani bu kişiyle böyle bir, eee, tartışma ortamına girebilirsiniz ki tartışmaya girmemeye çalışın. Daha stratejik halletmeye çalışın eğer böyle bir şey olursa ama ya böyle bir, eee, sizinle aynı fikirde olmayan, sizin fikirlerinize de böyle bayağı bir, eee, nasıl diyeyim, yüksek çıkış yaparak böyle bir karşı çıkan birisi var. Ama bu kişiyi alt ediyorsunuz, onu söyleyebilirim. Hmm. Bakın sevgili yengeçler, sanki şöyle bu ilk hafta itibariyle maddi konularınızda açılmalar olmaya başlamış. Sanki böyle bir kıpırdamalar var yani. Ama ııı, Sevgili yengeçler, bakın yazdığınız yazılara ya da yazıların altına atacağınız imzalara çok dikkat edin. Bakın bu dönem sizi, yani bu falınız biraz fazla uyarı niteliğinde oldu ama ya böyle bir etki var. Anlatabiliyor muyum? Yani mail atarsınız ya da ne bileyim bir mesaj yazarsınız ama düşündüğünüzden çok daha fazla büyüyüverir olay. Yani böyle bir yazı veya yazı altına atılacak bir imza biraz sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Hmm. Bakın sevgili yengeçler, size birisi bir, e, destekte bulunuyor, bir yardımda bulunuyor. Fakat bu kişi, e, ya Koç burcu ya Aslan burcu. Yani bir ateş grubu. Yani yay da bir ateş grubu ama bu yay değil. Ya Koç ya Aslan burcu. Ee, biraz daha çok manevi bir, e, yardım gibi gözüküyor bu. Duygusal açıdan bir yardım gibi gözüküyor. Bir dileğiniz varmış, bir niyetiniz varmış ama arkadaşlar yani sümüklü böcek gibi çıkmış. Çok ağır ilerleyen bir şey bu. Yani, ımm, yani açıkçası pek de, e, maddi durumların çok iyi, e, durumda olduğunu söyleyemeyeceğim gelişmeler açısından. Evet, sürpriz gelişmeler var, fırsatlar var ama siz de biraz ağır ilerliyor gibi görünüyor sevgili yengeçler. Siz biraz kritik bir dönemdesiniz. Şuraya da, şuraya kadar öyle en azından yani. Hmm. Bakın, bugün yarın böyle bir, e, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir gün. Sanki, e, nasıl diyeyim, birisiyle bir, e, konuşmanız, bir görüşmeniz oluyor. E, sizinle neredeyse aynı karakterde ya da, e, çok böyle iyi anlaştığınız birisi olabilir bu. Bu kişiyle böyle birbirinize duygusal anlamda özellikle bir destek olma durumu var burada. Yani sanki birbirinize derdinizi, sorununuzu anlatıyormuşsunuz gibi. Bu kişi de sizin gibi su burcu birine benziyor. Ama bana çok akrep gibi görünmedi su burcu derken yine bir ayrım koyacağım oraya. Bu biraz ya sizin gibi yengeç ya da balık.
Ha, bakın, ikinci haftanın girişinde, ikinci haftanın girişinde kendi değerinizi fark edeceksiniz sevgili yengeçler. Yani diyeceksiniz ki evet ben bunları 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 yaşadım ama ben işte bu kadar mücadele ettim, bu kadar şey yaptım bilmem ne. İşte ben şu an bunları hak ettim diyeceğiniz böyle bir şey ama yani bunu söylerken de bir sanki, e, zafer nidasıyla söylüyorsunuz. Sanki, e, bu mücadelesini verdiğiniz şeylerden bazılarını elde etmişsiniz artık. Anlatabildim mi? Bir şeyler elde etmişsiniz. Bir zafer söylemi bu. Kendi kendinize yaptığınız bir zafer söylemi ama bir zafer söylemi. Ama bir şey söyleyeyim mi sevgili yengeçler? Ya kalbinizde o kadar çok insana karşı böyle bir kırgınlık beslemişsiniz ki. Yani sanıyorum bu zor bir dönem geçirdiniz ya, bu dönemde yanınızda olmayan ya da yanınızda olduğunu sandığınız insanların gerçek yüzlerini gördünüz belki de. Bundan kaynaklı bir, e, kırgınlık var içinizde ama bakın arkadaşlar, yine de şunu söyleyebilirim ki etrafınızda hala sizi gerçekten seven, size gerçekten değer veren dostlarınız var, sevdikleriniz var. Bu insanlardan da çok güzel destekler alacaksınız. Arkadaşlar parayla ilgili bir konu olmuş. Ya paranızı mı alamadınız ya bir şeyi, e, belki bilmiyorum, belki bir malınız vardı, değerinden ucuza vermek zorunda kaldınız gibi. Yani orada bir tatminsizlik, bir, e, olumsuzluk olmuş, sizi biraz üzen. Bir de böyle kardeş gibi gördüğünüz birisi var arkadaşlar. Siz bayansanız bu da bir bayan. Siz erkekseniz, e, sevgili yengeç burçları, bu da bir erkek. Yani sizin kendi cinsinizden olan birisi bu. Böyle kardeş gibi gördüğünüz, her şeyinizi anlatabildiğiniz bir insan bu insan.
Bakın arkadaşlar, aranızda e, tartışma veya işte bir küslük geçmiş birisi var. Bu kişi size bir e, zeytin dalı uzatacak, bir barışma isteği gelecek bu kişiden size. Vallahi arkadaşlar gördüğüm kadarıyla insanlarla ilişkileriniz yoluna giriyor. Yani belki de artık gereksiz insanları mı elediniz, gereken e, şeyleri mi yaptınız, söylediniz artık daha fazla idare etmeye gereği duymadan. Yani hak ettiğini mi verdiniz insanlara nedir bilmiyorum ama yani şu an için, şu an etrafınızdaki insanlara baktığımda yani bayağı bir temizlemiş olduğunuzu görüyorum. Bayağı bir e, nasıl diyeyim? Hmm, sanki size o olumsuzlukları yaşatanlardan en azından biraz böyle e, kurtulmuş olduğunuzu söyleyebilirim. Bir deniz atınız çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar bakın fırsatlarınız, kısmetleriniz çok. Falınız güzel aslında genel itibariyle ama en başta yaptığım uyarıları da siz yine de dikkate alın. Ona göre hareket edin. Bakın bir zümrüdü anka kuşunuz çıkmış resmen. Ama e, kapalı yani kanatları, kuyruğu falan kapalı. Yani kendinizi evet tedavi etmeye başlamışsınız ama daha tam oluşumu tamamlayamamışsınız. Ama yani biraz daha zamanı var bunun için. Biraz daha kendinize gelmek için, yani o eski modunuzu, enerjinizi, e, gücünüzü yakalayabilmeniz için biraz daha zamanınız var arkadaşlar. Üzerinizde çok fazla konuşma var, arkanızdan çok fazla göz var. Yani hmm. Arkadaşlar uzun zamandır e, yüz yüze gelerek görüşmediğiniz bir arkadaşınızla görüşebilirsiniz. Yani sizi arayabilir ya da işte karşılaşabilirsiniz bir şekilde ama ya böyle bir e, karşılaşma olabilir, tekrar bir araya gelme olabilir. Sanki böyle e, iyi gelecek yani onunla oturup bir şeyler konuşmak size.
Bakın arkadaşlar, şansınız, fırsatlarınız açılmaya başlamış. Biraz ama üzerinizde ağırlığınız, nazarınız açıkçası var yani. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bir süredir kendinizi, e, hissetmediğiniz kadar iyi hissedeceğiniz bir dönem var. Şurada da bir tertemiz ay yıldızınız var. Bilmiyorum artık devlet kapıyla, kapısıyla ilgili bir, e, şey bekliyorsanız birazcık daha zamanı var ama yani olmaz gibi görünmedi bana. Ya bakın şurada da hep böyle birileriyle iki kişi, iki kişi, iki kişi, üç kişi bir araya gelip böyle karşılıklı konuşmalarınız var. Evet arkadaşlar, sevgili yengeçler, kafanıza böyle bir ışık çakacak ve, e, bir şeylerin çözümlerini bulacaksınız ya da buldunuz ve, e, o yolda ilerliyorsunuz gibi görüyorum ben. Yani bakın kapalı olan işleriniz de açılmaya başlamış artık. Ama dediğim gibi neredeydi o? Neredeydi o sümüklü böcek? Ha, şurada. Yani bir işte ikinci haftası itibariyle diyeyim. Oo. Sevgili yengeçler, bakın şurada birisi var. Yani cinsiyetini göremiyorum, kadın erkek, ama bana biraz kadın gibi geldi. Sanki, e, evi ikiye ayrılmış. Yani ayrıldınız mı, ne yaptınız bilmiyorum. Böyle iki üç kişi bir tarafta, bir kişi bir tarafta. Sanki, e, evi ayırmışlar gibi. Belki bir tanesinin çocuklarıdır, çocuklarıyla beraberdir. Bir tanesi tektir. Bilemiyorum ama, ama yani bayağı bir üzüntülü çıkmış bayan olan, bayan olduğunu düşünüyorum yani bu taraftakinin. Arkadaşlar lütfen bol bol dua edin ya. Yani başka inanın hiçbir şeyle başa çıkmanın başka bir yolu yok yani. Hiçbir şey yapamıyorsanız açın telefonunuzdan üç, üç gün arka arkaya Bakara suresini açın, evinizde çalsın.
Çünkü burada e, şey var. Hmm, siz söyleyin. E, nifak var yani. Evet, neyse bu kadar olsun yengeçlerin falı da. Evet sevgili yengeçler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.